Bugün size efsane sokak lezzetlerinden biri olan yoğurtlu tavuk tantuni yapıyorum. İlk öncelikle yumuşak bir lavaş hamuru tutuyorum. Ardından bezeleyip dinlendiriyorum. Ve tavuklarımı ince ince küp küp doğruyorum. Kızgın olan tantuni tavama atıyorum. Ve biraz da su ekliyorum. Ardından garnitürlerimizi doğruyorum ince ince, özenle. Ve dinlendirmiş olduğum lavaş hamurunu güzel bir şekilde açıp ununu çırpıp ocağa gönderiyorum. Ve pişirmiş olduğum tavuk tantunileri tekrardan ocağa çekip sıvı yağını döküyorum. Toz biberini ekliyorum. İşin püf noktası burada. İyice kavurmanız lazım. Ardından suyu ekliyorum ve ekmeğimi terletiyorum. Ve garnitürlerimizi ekliyoruz. Tavuğumuzu ekliyoruz. Biraz tuz, biraz sumak, lezzet bombası. Bir yandan yoğurdumu çırpıyorum. Dilimlemiş olduğum tantunilerimi servis tabağına alıyorum. Üstüne yoğurt gezdiriyorum ve tantuniden kalan yağı üstüne döküyorum. Afiyet olsun.